Esselamu Aleyküm. Muhterem seyircilerimiz, Cenab-ı Hakk'a yapılacak ilticada, duada, yalvarışta, yakarışta, bir derece onunla kurulacak irtibatta üç cihet var, üç yön var, üç tarz var, üç usul var. Bunu isterseniz müşahhas bir örnekle, böyle gündelik hayatta da karşılaştığımız bir örnekle bunları nazarınıza arz edersek daha net anlaşılmış olur mesela. Evde oturuyorsunuz, birden kapı çaldı. Baktınız ki bir yandan elini açmış, diğer taraftan da diliyle Allah rızası için ben fakirim, ihtiyacım var. Ve gittikçe sizin bir derece yardımınızı celbedecek derecede acım, birkaç gündür yemek yemedim, ihtiyacım var. Daha öteye giderekten çoluk çocuğum da aç diyerekten sizden yardım talep ediyor. Birincisi buna lisan-ı kal deniliyor. Yani söz ile yapılan ifade. Ve ikinci bir şahıs geldi. Bu sefer o da kapıyı çaldı, açtınız. Fakat bu sefer sadece başını eğmiş, elini açmış, hiçbir ses yok. Buna da lisan-ı hal deniliyor. Hal dili. He, anlıyorsunuz. Bir şey söylemesine gerek yok. Hatta bu ikincisi birincisinden daha etkili ve daha tesirlidir. Hatta yani kıyas için diyorum. Belki birincisine vermezsiniz, buna verirsiniz. Yani onun o hali, hele hele bir de duruşundaki samimiyet ve ciddiyet size bir teminat vermiş ise onun o hali, yani başını eğmiş, yüzünüze bile bakmıyor. Yani mahcubiyeti de var. Bir yandan da elini açmış, he, bu adam muhtaç. Bu adamın ihtiyacı var. Buna da lisan-ı hal deniliyor. Lisan-ı hal deniliyor. İşte bir üçüncüsü ise asıl üzerinde duracağım husus ki bunun ezeli boyutu var. Yani bu üçüncüsünü zikredeceğim bu üçüncü kısmın ezeli sonsuza uzanan bir durumu var. İşte burada insanın dili de değil, insanın hali de değil, bir derece insanın istidadı. Buna lisan-ı istidat deniliyor. Yani kabiliyet dili. İstidat ve kabiliyet duyguları ile bir derece bunu ifade etmiş olması. Çünkü her şey A'sından Z'sine. Ki nitekim İsra suresi 45. ayet, 44. ayette ve in şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Yani hiçbir şey yok ki Cenab-ı Hakk'ı kendi lisan-ı mahsusuyla, istidadıyla, kabiliyetiyle, haliyle, tavrıyla vesaire, esintisiyle, açmasıyla, gelişmesiyle, inkişafıyla, neşv-ü nemasıyla, adına ne derseniz deyin. Bütün bu halleriyle yapmış oldukları istidat ve kabiliyetler. İşte her şeyin o Cenab-ı Hakk'ı tesbih etmiş olduğu lisanı, ihtiyacı, kabiliyeti bir derece Allah'a dua niyetine geçer. Mesela ne gibi? Bir çekirdeğin hali O bir derece kabiliyetinin neşv-ü nema bulmasını istiyor. Yani veya bir yumurtanın hali onun içerisinde bir civciv yeryüzünde yürüyecek, aynı şekilde deniz, suda yüzecek, gökyüzünde uçacak herhangi bir canlı olmasını o yumurta adeta istidat dediğimiz kabiliyet diliyle bir derece ifade etmiş oluyor. İşte bu çok önemli. Yani kabiliyet dili bir derece hal dilinden de, kal dilinden de Allah katında daha etkili. Çünkü bu ta ezele uzanmış oluyor. Ezelden ebede bir boyutu söz konusudur. Çünkü Cenab-ı Hak ilmi ezelisiyle, sonsuz olan ilmiyle, başlangıcı olmayan, sonu olmayan ilmiyle bir derece varlıkların başlangıçtaki o istidat ve kabiliyetlerini biliyor. Mesela Bakara suresinin başında ve Kur'an-ı Kerim'de anlatılan işte melekler ile Cenab-ı Hak arasında geçen inni cailun fil ardı halife, ben yeryüzünde bir halife, seçkin mükemmel, son sistem, harika bir varlık yaratacağım. En büyük proje, program olarak insanı ve duygularıyla, istidatlarıyla, kabiliyetleriyle, ebede uzanan özellikleriyle, ebede namzet oluşuyla bir varlık yaratacağım diye meleklere ifade etmesi neticesinde melekler tabiri caizse bunu değişik konularla dile getiriyordum. Taraftar olmuyor. Etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfikud dimâ. Ya Rabbi yeryüzünde fesat çıkartıp kan dökecek varlıklar mı yaratacaksın dediğinde Cenab-ı Hak böylece onlara işte sır burada. İnni alemu mâ lâ ta'lemun. Siz benim bildiğimi bilmezsiniz. Yani Hazreti Adem ve Hazreti Adem'in sulbünden gelecek olan nesillerde, o nesillerde ne gibi kabiliyetlerin olacağı sırrını ancak ben bilirim. Onlardaki gelişecek olan kabiliyetini, oluşacak olan kabiliyet, istidat ve kapasitenin, kabiliyetin ve seviyenin nasıl olacağını elbette ki siz bilmezsiniz, ben bilirim. Ve bunun üzerine yine bununla bağlantılı, hem bununla bir de şununla da bağlantılı olaraktan Cenab-ı Hak ve alleme Adem'el esma kullaha thumme aradahum alel melâiket fekâl enbi'uni bi esmâi haulâ in kuntum sâdikin ayetinde Hazreti Adem'e genel olarak, o da başlı başına konu, onu da değişik şekillerde ele almıştım. Talim-i esma dediğimiz eşyanın hakikatını, iç yüzünü, isimlerini, mahiyetini, özelliklerini Hazreti Adem'e Allah onun zürriyetine, nesline, sulbünden gelecek nesillerine öğretmiş oluyor, talim etmiş oluyor. İşte dünyada şu anda 8 milyar. Geçmişe gidin, geleceğe gidin. Ve gelecek bütün insanların, Müslüman olsun hatta Müslüman olmasın, hepsinin oluşacak olan kabiliyetleri, gelişmiş olan kabiliyetleri işte o talim-i esmanın bir sırrıdır. İşte o sırrı kimde ne kabiliyet? Adam bir bakıyorsunuz 2 dakika içerisinde bir resim yapıyor.
2 dakika içerisinde. Adam bir bakıyorsun el işleri çok şahane. Belki de bizim milli eğitimimizin en büyük zafiyeti o. Kabiliyetlerin bir derece sönmesi, kabiliyetler tespit edilemeyince, o kabiliyete uygun bir eğitim verilmeyince ondan dolayı aksaklıklar oluyor. Sağlıkta da öyle. Yani herkese aynı sistemde ilaç verilince birisinde bakıyorsunuz ki tepki yapıyor, yan etkisi görülüyor. Onun için en büyük mesele, en büyük dua kabiliyet. Bunu çok yönleriyle de ele alacağım. Mesela kendi hayatınızda da görmüştürsünüz, ben de gördüm. Mesela diyelim ki tayinde bir yeri istediniz, çıkmadı, başka yer çıktı. Aynen bende de 90 yılında oldu. Genel çok detayını açmayacağım. Hatta birisi yardımcı oldu sağ olsun bir yere tayinimin olması için %99 gibi. Olmadı, başka yere oldu. Ama ben şu anda ondan sonra düşündüm ki yani eğer belki de o önceki olsaydı belki de soğurdum. Ama o sonraki benim istemediğim, zahiren istemediğim yere gidince benim o noktada istidat ve kabiliyetim o cihetle açılmış oldu. Yani hayatta insanların sevk edilmesi, hayattaki durumu biraz daha açayım. Anne babasının belli bir yerde olması, memleketi, devleti, sınıfı vesairesi. Nerede doğacağı, bütün bunlar hepsi o istidat lisanı ile istenilen şey neticesindedir. İşi daha da götürünüz geçmişe doğru. Yani ruhlar alemine götürünüz. İşte ruhlar alemindeki tayin edilmiş olan, takdir edilmiş olan, Hazreti Adem'den kıyamete kadar gelecek insanların tabiri caizse saraya bindirilmiş nerede geleceği. Hatta bir Şamlı alimin ifadesine göre Şamlı bir alim diyor ki, insanlar diyor topraklarının alındığı yerde ölür. Bir ikincisi, insanlar bunu açıklayan şu cümleyi de görmüştüm. İnsanlar ölecekleri yere sevk edilirler. Yani diyelim ki hayatının sonunda ister herhangi bir sebep olsun olmasın bir vesileyle bir yerden bir yere gider, orada vefat eder. Doğduğu yer farklıdır, öldüğü yer farklıdır. İşte bütün bunlar ezeli boyutlu olaraktan işte o insanın istidat ve kabiliyetine gibi bir tohumun kendisine uygun çekirdeği yeri bulması, toprağı bulması gibi. Bir çekirdek ve tohumun kendi o toprağın kabiliyetine göre, toprağın güzelliğine göre, geliştiriciliğine göre, münbit olmasına göre orada o tohum daha iyi gelişeceği içindir ki uygun zemini bulması gibi. İnsan da adeta hayattaki sevk edilmesiyle adeta kendisi için uygun bir zemin buluyor. Mesela ne gibi? Adeta sanki yalvarırcasına bir çekirdek Cenab-ı Hakk'a dua ediyor ki ya Rabbi diyor. Ben diyor ağaç olmak istiyorum diyor. O çekirdeğin hangi, diyelim ki hurma çekirdeği olsun.
Yani nar olsun vesaire. Yani onun ne olacağı durumu o çekirdek içerisinde dediğim gibi yumurta olsun vesaire, adeta o habbe, o tohum, o yumurta vesaire adeta Cenab-ı Hak'tan bir gelişmek, neşv-ü nema bulmak istiyor. Bir suret almak istiyor. Bir kabiliyetinin ortaya çıkmasını istiyor. Bir bakıyorsunuz ki eğri büğrü yollar içerisinde o tohumlar değişik şekillerde bir bakıyorsunuz ki kendisine uygun bir vaziyet almış oluyor. İşte kendisine Allamul Guyub denilen, gaybı bilen, geçmişi bilen, sırrı bilen Allah, Rabbimiz böylece insanları o kabiliyetleri, duygularının ve istidatlarının gelişimi ve talebi nispetinde. Yani elma çekirdeği elma ağacı olmak istiyor. İşte her bir insan, çok affedersiniz diyelim ki zakkum yapılı bir insan zıkkım olmak istiyor. Zıkkım olma, yani kendi onu arzu ediyor. Öyle bir şey olmak istiyor, diken olmak istiyor. Öbürü gül olmak istiyor. Tohumuna göre Cenab-ı Hak onları istidat ve kabiliyetine göre, gelişimine göre, tabii toprağın da etkisi var, çevrenin de, havanın da, suyun da, gübrenin de vesaire. Hepsinin ister istemez orada etkisi var. Ama burada önemli olan durum, hani o tohumun içerisindeki kabiliyet doğrultusunda çekirdek nasıl ki ağaç olmayı durumunu hal ile değil, kal ile değil, adeta istidadıyla, kabiliyetiyle istemiş oluyor. İşte insanlar da, ben kendimde onu gördüm. İşte o noktaya gidince, o yere tayinim olunca, hatta dedim falan yere olsaydı ben hayatımın bir anlamsız olduğunu bir derece anlar gibiydim. Yani kader-i ilahiyenin burada o sevkinde de önemli bir çığırın açıldığını insan ve o kendisindeki tohumların ancak orada neşv-ü nema bulacağını daha açık ve net olarak görmüş oluyor. Onun için kader ile de bunun tamamen bir bağlantısı olduğu içindir ki ondan dolayı duada da büyük bir sır vardır. Tabii dua deyince dediğim gibi hem kal ile hem hal ile hem istidat lisanıyla yapılan dua. Sadece dil ile değil, dil ile değil. Bazen dil o kabiliyete ters olabiliyor. İşte dediğim gibi ya Rabbi şu olsun, olmuyor. Başkası oluyor. Bir bakıyorsunuz ki kabiliyetin gelişmesinde adeta Allah o kabiliyetin dilini dinlemiş oluyor. Ondaki o sırrı çözmüş oluyor. O ortaya çıkmış oluyor. İşte istidat lisanı. Habbe ve tohumlardaki durumlar istidat lisanı ile bir gelişmedir. Yani sanki dediğim gibi onlar dua ediyorlar ki ya Rabbi senin isimlerinin bütün nakışlarını geniş bir şekilde alemde yaymak istiyorum. Göstermek istiyorum. Benim bu tohum gibi olan küçük hakikatımı Allah'ım sümbülle, ağacın o büyük hakikatına çevir ya Rabbi diye adeta o tohum ve çekirdek istidat ve kabiliyet lisanıyla Cenab-ı Hak'tan bunu istemiş oluyor. İşte dua nevinden de en önemli o istidat lisanı Bütün o tabii ki sebeplerin de, diyelim ki bendeki kabiliyet, gideceğim yerdeki arkadaşlar, oradaki eğitim, oradaki karşılaşacağım pozisyonlar, imkanlar vesaire, bütün bu sebepler de bir araya gelince işte aynen ne gibi? Tohum var ama Allah korusun su yok, gübresi yok, ekilmesi yok, desteklenmesi, güçlendirmesi, o ortama uygun toprak uygun değil gibi olduğu zaman olmuyor. İşte demek ki o tohumun gelişebilmesi için kendisine uygun bir zeminin bulunması lazım. Bütün sebeplerin o kabiliyet diliyle gelişecek olan o kabiliyetlerin, istidatların gelişebilmesi için o diğer sebeplerin de, işte mesela diyelim ki genel olaraktan su olsun, sıcaklık, toprak, ışık, bu gibi şeylerin elbette ki bir araya gelmiş olması, Ya Rabbi işte bu çekirdeği ağaç yap ey Rabbimiz diye Cenab-ı Hak'tan bir derece kendi çekirdeğinin ağaç olmasını işte istidat lisanı dediğimiz kabiliyet diliyle istemiş oluyor. Bu çok önemli bir hakikattır. Yani kabiliyet dili, işte Allah ona bakıyor. İşte o kabiliyet dilinde samimiyetle birleşince, iyi niyetle birleşince, sebepler de bir araya gelince, buna dil de eklenince, buna hal de eklenince, hal ve hal de eklenince işte o istidat lisanı kabiliyeti mükemmel bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. İşte bu nedir biliyor musunuz? İnsandaki işin özü şu: İnsandaki mevcut olan potansiyelin ve yeteneklerin o dua neticesinde istidat kabiliyetiyle ortaya çıkmış oluyor. Her insanda bir potansiyel ve bir yetenek var. Yeter ki uygun zemini bulsun. Uygun sebeplerle bir araya gelmiş olsun. İşte Allah insandaki o potansiyele göre muamele. Bazen ya niye şöyle oldu, niye Allah bana şunu vermedi, bu olmadı diye bazen şikayet eder insan. Tamam da yani senin o kabiliyetinin deki mevcut olan o potansiyel ortaya mı çıkacak, ölecek mi? Dediğim gibi uygun bir zemini bulması lazım. Her insanda bir potansiyel ve bir yetenek var. İşte bu bir duadır. O potansiyel bir duadır. Adeta tohum gibi. Ya Rabbi beni büyüt ki senin o güzel isimlerini, bende tecelli edecek harika esmanı bir derece alemde tecelli ettireyim. Ona bir ayna olayım. O isimlerine bir ayna olayım dercesine o kabiliyetler adeta Cenab-ı Hakk'a dil ile olmasa, hal ile olmasa kabiliyetle bunu ifade etmiş. O şekilde Allah'a bir duada bulunmuş oluyor. İşte demek ki tohum da toprağa düştüğü andan itibaren büyümek ve aynı zamanda meyve vermek için Allah'a dua ediyor. İnsan da dünya toprağına Adem'in sulbünden gelip düşmekle birlikte Ya Rabbi ne olacaksın? Ben şunu olmak istiyorum.
Bir bakıyorsunuz ki o olduğu zaman harikalar doğuruyor. İşte yine onu diyorum. Eğitimimizdeki bu sistemin yetersizliği birçok kabiliyetlerin sönmesine neden oluyor. Onun için kabiliyetlere göre bir eğitim verilmesi lazım. İnsanın kabiliyeti ne? Hangi alanda ise, dilde mi, sanatta mı, teknikte, teknolojide mi, bilimde mi, maneviyatta mı, fizikte mi, metafizikte mi, hangi alanda ise o alanda inkişaf ettirilmesi lazım. Çünkü herkes, insanlar tornadan çıkmış bir malzeme değil ki. Aynı tip bir tornadan çıkmış malzeme değil ki. Her insanın kabiliyet ve istidadı, seviye ve düşüncesi, anlayış ve kapasitesi, potansiyeli ve aktifliği elbette farklı farklıdır. İşte onun için bir derece Allah'ın o güzel isimlerinin nakışlarını tam mükemmel bir şekilde gösterebilmesi, neşv-ü nema bulması, gelişip büyümesi, olgunlaşması, mükemmelleşmesi dediğimiz gibi o çok önemli. O potansiyeli ortaya çıkartması işte kabiliyetin, o istidat dilinin dinlenilmesi, kulak verilmesi, uygun zemini ve sebepleri bulması ile elbette ki olur. Onun için her tohumun içerisinde yeter ki çürütülmesin. Bir potansiyel var, bir ağaca dönüşme yeteneği var. Ama Allah korusun yeterli değerlendirilmeyince, küf alınca, su alınca, şişince vesaire ekilmeden, işte yanlış işlemler yapılınca bir bakıyorsunuz ki o küçük hakikat büyük hakikat olacağı yerde sönmüş gitmiş oluyor. Ama değerlendirildiği zaman koca bir ağaç oluyor. Nesilleri devam etmiş oluyor meyvesiyle birlikte. Tohumun işte büyüyerek ulaştığı en güzel hal budur. İşte evrendeki her bir şeyde iradi olsun, gayri iradi olsun, şuuri olsun, şuursuz olsun, bitki olsun, hayvan olsun, insan olsun. Hepsinde bir potansiyel var, bir kabiliyet var. Mesela balık çok güzel yüzüyor ama bende o kabiliyet yeterli yok. Geliştirilebilir, o ayrı mesele. O da uygun zemine oturması. Demek ki uygun zemine oturmamışım ben. Bilmiyorum onu. Ama öbür adam sahilde yetişmiş. Sahilde yetişmiş. Çok şahane okyanusta yüzebiliyor adam. İşte bu yeteneklerin, her insanda bulunan kabiliyetlerin o uygun zemini bularaktan o potansiyelin ortaya çıkartılması gerekir. Bunun da en güzel yönü ve yolu eğitimden geçer. Yeter ki o potansiyel ortaya çıkartılsın, o tohum ve kabiliyetler, istidatlar zayi edilmesin, yok edilmesin, imha edilmesin. Fıtratlara uygun eğitim verilsin. Karakterlere, kabiliyetlere, seviyelere uygun bir, o fıtrata uygun bir yeter ki eğitim verilmiş olsun. İşte demek ki bütün dünyada şu anda diyelim ki 8 milyar insan var. Dediğim gibi Adem'e kadar gidin, en son insana kadar gidin. Her birinin kabiliyeti ayrıdır. Her birinin istidadı ayrıdır. Yani bir aynı ailedeki 10 kişi varsa, 4-5 kişi varsa hepsinin kabiliyeti farklı farklı, anlayışı farklı farklı. İşte budur. Yani o insanların o kabiliyetleri doğrultusunda bir sorumluluk içerisinde kendi yaradanıyla irtibat kuraraktan bunun neşv-ü nema bulunması, geliştirilip mükemmelleştirilmiş olması gibidir. İşte yeter ki ona uygun toprak bulunsun, uygun su bulunsun, ışık bulunsun. Böylece adeta o istidadın sesine kulak verilsin. He, bu şu olmak istiyor. Yani bazen aileler veya öğretmen der ya, ya maşallah çocukta şu kabiliyet var, bu büyüyünce şu olacak. Değil mi? Herkes bunu az çok tahmin ediyor. Maşallah benim oğlumu görüyor mu, kızımı görüyor mu? Ya maşallah şu kabiliyeti çok gelişmiş ya. Çok gelişmiş maşallah. Ya bunu büyüyünce şöyle olsun böyle olsun gibi. İşte o küçükken diyelim ki zaten o kendisini gösteriyor. Çünkü çocuklarda 0-3 yaşı çocukların en mükemmel geliştiği yaş. En mükemmel çocuğun geliştiği yaş 0-3 yaş. Bunu şuradan da anlarsınız. Diyelim ki biz 10 yıldan fazla İngilizce gördük. 10 kelime, 10 cümle aciz kalıyor. Ama aynı çocuğu alın siz bir İngiltere'ye götürün, bir Arabistan'a götürün, bir Çin'e, Japonya'ya götürün. 3 yıl içerisinde çok çok rahatlıkla o dili, ana dili olmuş oluyor ya, o dili çok rahatlıkla o çocuk konuşabilmiş olur. Çünkü o yaşlar içerisinde o kabiliyetler daha mükemmel bir şekilde gelişmiş oluyor. İşte o potansiyeli öldürmemek lazım. İnsanın kal diliyle, insanın hal diliyle, insanın potansiyel diliyle, aktifliğiyle, dediğimiz gibi lisan-ı istidat dediğimiz kabiliyet diline kulak vermeli. Öldürülmemeli, yok etmemeli. Uygun bir zemine elbette ki onu oturtturmalı ve istifade edebileceği çevresel faktörlerle de bir derece o kabiliyetin geliştirilmesine elbette ki yardımcı olunmalıdır. İşte onun için bu çok önemlidir. Bu istidat lisanı özetleyecek olursam her insanda farklı kabiliyetler var. Allah'ın meleklerle olan konuşmasında siz bilmezsiniz, ben bilirim hakikati. İşte insandaki farklı kabiliyetlerin olması, talim-i esma dediğimiz Allah'ın eşyanın isimlerini A'sından Z'sine öğretmesiyle o kabiliyet dilleri gelişmiş oluyor. Farklı yerlerde gelmiş olmasının, yönlendirmenin olmuş olmasının o kabiliyetin gelişiminde önemli bir etkisi var. Kaderin burada önemli bir elbette ki rolü olmuş oluyor. Onun için ben bazen arkadaşlara onu diyorum. Aslında en güzel mahkumiyet kaderin mahkumiyetidir. Yani bu iradeyi devre dışı bırakmak değil asla.
Yani kaderin mahkumiyeti şerefli bir mahkumiyettir. Yani çünkü kaderin mahkumiyetinde kaderin bir sevki vardır. Külli bir irade, insanınki cüz'i iradedir. Külli iradenin orada devreye girmesi, külli iradenin devreye girmesiyle insandaki gerçek potansiyelin, istidat dilinin bir derece uygun bir şekilde neşv-i neması gelişip büyümesine uygun bir zemin hazırlamış olmasını sağlamış oluyor. İşte inşallah bu istidat dilinin öldürülmemesi lazım. Dünya toprağı, işte burada şunu ifade edeceğim. İnsan bu dünyaya ekmeye ve ekilmeye geldi. İnsan bu dünyaya amelleriyle ekmeye, hadiste de dünya mezraatul ahire. Dünya ahiretin tarlasıdır. Amelleriyle ekmeye, istidat ve kabiliyetleriyle ekilmeye gelmiştir. Burada ne ekersen biçersin, döktüğünü eker, içersin. Gün gelir geçersin, anla bak dünya nedir şairin dediği gibi. İşte İnsan ahirette utiye kitabehu bi yeminihi ve utiye kitabehu bi şimalihi veya vera'a min zahrihi. İyilikleri yaptığı amel defteri sağında, kötülüklerinin yazıldığı amel defteri sol ve arkasında. Ne yani işte ne ektiklerin, işte de biçtiklerin. Dünyada bunu ektin, işte bunu biç. Aynı olay ondan daha önemli. Ondan daha önemli çünkü o buna bakıyor. İşte istidat lisanı. Kabiliyet diliyle bu dünyada insan mükemmel şekilde ekilirse o kabiliyet ebediyen gelişir. Çünkü insan ebede namzet, sonsuzluğa aday bir varlıktır. İşte bu dünyadaki gelişimin nispetinde istidat ve kabiliyetinin neşv-ü neması, gelişmesi, kapasitesi, potansiyeli nispetinde ahirette o gelişim sonsuza kadar gider. Durmadan, durak söz konusu olmadan sonsuza kadar o durum gitmiş olur. Onun içindir ki temel olaraktan o istidat ve kabiliyetin tamamıyla Rabbimizin kulak vermiş olması tabiri caizse, dinlemiş olması, ona göre muamele etmiş olması ve insanların da o insanların gelişecek olan insanların o kabiliyet, istidat diline kulak verip yönlendirmesi lazım. Öldürülmemesi lazım. Toprakta çürütülmemesi lazım. İşte Allah bizim o duygularımızı, kabiliyet çekirdeğimizi, tohumumuzu işitti. Melekler istemese, tabiri caizse taraftar olmasa da olmamızı irade etti. Neye göre irade etti? İşte o kabiliyet dilimizin sesini işiterekten, bilerekten, dinleyerekten Rabbimiz ona göre karar verdi. Dediğim gibi elma tohumunu Allah biliyor, onun isteğini. Ya Rabbi diyor, beni ağaç yap, elma ağacı yap. Şu kadar nesillerim olsun. Soyum sopum kıyamete kadar devam etsin. Adeta Hazreti Adem'in sulbünde de onun kıyamete kadar zürriyetinde de bu istidat var. O istidatlar işte kimisi sönüp gidiyor, Kimisi sönüp gidiyor. Rabbisiyle bağlantı kurmayınca, iman, vahdet ve tevhid olmayınca çürüyüp sönüp gidiyor. İşte kimi istidatlarda neşv-ü nema buluyor, mükemmel oluyor. Böylece en esfelden en alaya, peygamberlik zirvesinden Kur'an ifadesiyle ulaikellezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddıkin ve şühedai ve salihin. Bu dört kısım zirvede iken diğer iki kısım esfelde, dallin ve mağdup, gayril mağdubi aleyhim ve dallin. Ve mağdup ve dallin, yani gadaba uğramış ve sapıtmış olan kısımlarda esfelde olmuş oluyor. İki farklı bu durum işte istidat lisanının ortaya çıkması, dillendirilmesi, ifade edilmesi, uygun zemin bularaktan neşv-ü nemalanmasıyla. Bu büyük hakikat. Hakikaten uzun ifade edilebilecek bir hakikat, istidat dili, kabiliyet dili, bütün dillerin üzerinde en önemli bir dildir. Ezelden başlıyor, ebede gidiyor. Ezelden Allah işitti insan tohumunu. Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin, Fatma'nın, George'un vesairesinin. Ezelden işitti onu, böylece ruhlar aleminden başlayan o tohum, istidat, böylece ana rahminde, dünyada, çocukluk, gençlik, ihtiyarlık ve oradaki gelişime göre veya gelişememeye göre artık Allah korusun ya cehennem çöplüğüne atılacak veya cennet bahçesinde bir derece ebediyen seyr-i seferi sağlanmış olacak. Rabbim istidat ve kabiliyetlerimizi neşv-ü nemalandırsın, söndürmesin Rabbim, geliştirsin ve eğitimimize de, büyüklerimize de, anne babaya da gelişecek olan çocukların bu dilini işitmeyi bizlere Cenab-ı Hak nasip etsin. Saygı ve sevgilerimle.